Merhaba arkadaşlar. Bugün iki zamanlı bir motora sahip olan mobileti elektrikli bir motosiklete çevireceğiz. Önce mobiletin motorunu çıkartmaya çalışıyorum. Mobiletin silindir kapağından motora sabitleyen bir tane pim var. O pimi çıkarttıktan sonra motoru aşağıya doğru indirebiliyorum. Ama motoru tamamıyla çıkartabilmek için alt taraftaki yaydan da kurtarmam gerekiyor. Yaydan da kurtardıktan sonra motoru kıyıya alabiliyorum. Elektrik motorunu ön tarafa yerleştireceğim için pedalları ve oradaki dişli zincir sistemini de çıkartmam gerekiyor. Zincir ve kayış tamburunu çıkarttıktan sonra pedalları çıkartmaya çalışıyorum. Pedalın bir tarafı rahat çıkarken diğer taraftan çıkartamıyorum. Sercan hızlı bir şekilde çekmeye çalışıyor. Ben demirle vurmaya çalışırken Sercan hızlı bir şekilde çekip çıkarttı. Mutluluğunu da kamerayla paylaşıyor. Motora kaynak yapacağımız için içerisindeki benzin çok tehlikeli olabilir. O yüzden içerisindeki benzini boşaltıp deponun içerisini suyla yıkıyoruz. Benzini boşalttıktan sonra motorun arka tarafındaki tekerleğini çıkartıyorum. Motorun üzerindeki rubleyi çıkartıp yerine daha büyük kalın bir dişli takmam gerekiyor. Bu rubleyi çıkartmak için çok uğraştığımız halde çıkartmayı başaramadık. Bu şekilde başarılı olamadığımız için rubleyi kaynatıp boşta dönmesini engelledikten sonra mengeneye takarak tekerleği çevirdiğimizde rubleyi rahat bir şekilde sökmeyi başardık. Rubleyi söktükten sonra yeni takacağımız motorla uyumlu olan dişliyi tekerleğin üzerindeki rublenin yerine takmayı başardık. Yeni dişliyi taktıktan sonra motorun üzerindeki zincirleri de keserek çıkarttık. Tekerleği söktüğümüz yere yeniden aynı şekilde takıp somunlarını sıkıyoruz. Sercan bu motosiklet artık elektrikli olacak, üzerinde yağ lekesi görmek istemiyorum dedi ve bütün yağları temizledi. Deponun içerisindeki benzin kalıntıları beni biraz rahatsız etti ve deponun altına delik deldim. Depoya su doldurarak içerisindeki bütün benzini temizlemeye çalıştım. Böylelikle içim biraz daha rahat oldu. Mobiletin motorunu tutan alt taraftaki yayı keserek çıkarttım. Şimdi motoru buraya nasıl monte edebiliriz diye ölçü almaya çalışıyoruz. Çünkü motoru taktığımız zaman arka dişli ile ön dişli birbirine tam hizalı olmak zorunda. İki tane parça profil keserek profilin üzerine motor bağlantılarını yapabileceğimiz ikişer tane delik deliyoruz. Profilleri hazırlayıp delikleri deldikten sonra motoru bu profillere vidalayarak sabitliyoruz. Motor vidalarını iyice sıktıktan sonra motoru yerine yerleştirip profilleri mobilet şasesine kaynatıyorum. Motoru sağlamlaştırmak için mobilet şasesine parça profiller kaynatarak biraz daha sağlamlaştırmaya çalışıyorum. Bu şekilde gayet sağlam oldu. Mobiletin üzerine muhtemelen sonradan eklenmiş olan koltuğu çıkartıp yerine orijinal koltuk taktık. Arka tarafa aküleri yerleştireceğimiz için küçük bir kasa yapıyoruz. Bu kasanın içerisine dört tane akü girecek.
Bütün motor bağlantıları ve invertör bağlantıları bu kasanın içerisinde olacak. Bu kasayı yirmi beşe yirmi beş profil demir kullanarak yaptık. Akülerin öne ve arkaya gitme şansı yok. Fakat yanlardan düşebilir diye yan taraflarına lama vidalıyorum. Aküler zarar görmesin diye akülerin altına ve yanlarına kauçuk malzeme yerleştiriyorum. dört tane aküyü buraya yerleştirdikten sonra yine aynı diğer tarafta olduğu gibi aküler düşmesin diye demir lamayı bu tarafa da vidalıyorum. Hazırlamış olduğumuz kasayı plastik malzeme ile kaplıyoruz. Kasayı plastik malzeme ile kaplama işlemi bittikten sonra akü bağlantılarına başlıyorum. dört tane aküyü birbirine seri bağlayarak sekiz volt elde etmeye çalışıyorum. Aküleri seri bağladıktan sonra en baştaki akünün eksisi, en sonundaki akünün de artı uçları boşta kalıyor. Buralardan kırk sekiz volt elde edip buralardan beyin beslemesi yapacağım. Motor kablosunu mobilet şasisinin iç kısmından geçirerek akülerin olduğu kutuya ulaştırmaya çalışıyorum. Çünkü bütün bağlantıları burada yapacağım. Akülerden artı alacağım vidaya kırmızı kablo, eksi alacağım kabloya da kahverengi kablo bağladım. Herhangi bir şekilde kısa devre oluşmasın diye akülerin üzerine kauçuk bir malzeme yerleştiriyorum. Artı ve eksi beslemeleri klemensin ilk iki vidasına yerleştirdim. Akü bağlantılarına kırmızı ve siyah kabloyu besleme gerilimi olarak invertöre uyguluyorum. Besleme kablolarını bağladıktan sonra motor bağlantılarını yapacağım. Motordan gelen üç tane kabloyu klemensteki üç tane boş vidaya sabitledim. Beyinden gelen üç tane kabloyu da rengine renk bir şekilde motor kablolarının üzerine vidaladım. Mobilete gaz kolunu yerleştirdikten sonra kontak için motor beynine bir soket bağlıyorum ve buradaki kabloyu motorun ön kısmına kadar uzatıyorum. Mobiletin ön tarafına kontak için bir tane delik deldim ve buraya kontağı yerleştirdikten sonra az önce çekmiş olduğum kablolara bağlantıları yapıyorum. Bağlantıları yaptıktan sonra kabloyu da elektrik bandıyla güzel bir şekilde izole ettim. Gaz kolundan gelen kabloları mobiletin şasisinin alt kısmından yine aynı şekilde akülere yapmış olduğumuz kutunun içerisine gidecek şekilde sabitliyoruz. Artık bütün soketler hazırlamış olduğumuz kutunun içerisinde. Beyin bağlantılarını yapıyoruz. Motordan gelen sensör soketini, gaz kolundan gelen vites, gaz kolu kablosu ve ileri geri kablosunun hepsini motor beynine taktık. Motor dişlisinden tekerlek dişlisine hareketi sağlayabilmek için zinciri de taktıktan sonra aslında bütün bağlantılarımız tamamlanmış oluyor. Zinciri taktıktan sonra aküleri yapmış olduğumuz kutunun üzerine bir de kapak yapıyoruz. Plastik malzemeleri silikonla yapıştırdıktan sonra akülerin üzerindeki kapağı da tamamlamış oluyoruz. Arka taraftaki bu kutuyu siyah boyamak uygun olur diye düşündük. Ama soğuktan boya muhtemelen donmuş, çok güzel boyamadı. Ama epeyce uğraştıktan sonra bayağı güzel boyadığımızı düşünüyorum. Artık her şey tamam. Motoru hazırlayıp dışarıya çıkartıyoruz. Sercan mobileti ilk defa denerken hiç ummadığı bir şeyle karşılaşıyor. Motor o kadar güçlü ki gaz koluna az dokunduğu halde motorun önü havaya kalkıyor. Motoru yolda tutmakta bile zorlanıyor. Biz bu kadar güçlü olacağını düşünmemiştik. Ama birkaç denemeden sonra gayet güzel bir şekilde alıştı.
Bize artistlik gösteriler yapıyor.
Yerlere.
Ama bu şekilde gerçekten hiç güvenli bir motor olmadı. Bu kadar güçlü olacağını hiçbir şekilde bilmiyorduk. Sercan bize bir şeyler anlatmaya çalışırken bir anda eli gaz koluna takılınca <laughs> zor anlar yaşıyor.
Üçteyken ama şey bayır aşağıda hızı mesela aynı sabit.
Bu şekilde güvenli olmadığını düşündüğümüz için üzerindeki motoru çıkartıp e, tekerlekleri elektrikli bisiklet tekerleğiyle değiştireceğiz. Üzerindeki bu güçlü olan motoru da drift bisikletine takarak drift bisikletini de deneyeceğiz. Bu videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bayır aşağıda hızı mesela aynı sabit. Şakaya gelmiyor.